ÖFG TV günün manşetlerinden herkese merhaba, günaydın, rojbaş, good morning, bonjour, sabahul hayır ve diğer tüm dünya dilleriyle herkese güzel bir gün diliyorum. ÖFG TV günün manşetlerine bu aralar biraz ara veriyoruz. Ama bize çok şey kazandırıyor, halkımıza çok şey kazandırıyor. Günün yorumları son derece önemli ve o yüzden elimizden geldiği kadarıyla da devam etmek istiyoruz. Evet, günün ilk gazetesine bakalım. Yeni Yaşam. Şara ABD'de vahşeti raporda diyor. Şara ile ABD'nin arası gayet iyi. Suriye'ye yaptırımlar kaldırıldı. Şara ya bu yakın ilgi hem ABD'den hem Avrupa'dan yakın ilgi devam ediyor. Evet, bakalım nereye varacak? Mazlum Abdi Şara görüşmesi 10 Mart'taydı ve devamının geleceği düşünülüyordu. Bu konuda bir belirsizlik vardı. Umarım belirsizlik biter. Suriye'de de bir netlik oluşur. Anlaşma zemini, uzlaşma zemini olur diye ümit ediyorum. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Günün gazetelerinden Sözcü'yle devam edeceğiz. Bakalım. Evet, Sözcü. Bu toprakları bize vatan yapan atamızın izinde ilerleme durdurulamaz diyor. Anıtkabir törenlerinden bir foto vermiş. Gençler kilidi kırdı diyor. Ellerle öğrenciler tatil edilen okullara akın etti. Kilitleri kırıp Atatürk'e bağlılığını haykırdı diyor. Erdoğan Atatürk maskesiyle millete düşmanlık edene de Atatürk'e de hakaret edene ikisine de karşıyız demiş. Önemli bir gelişme bahiste ikinci deprem. Yani futbolcular bahis oynuyormuş kardeşim. Bu ne rezalet ya. Yani gerçekten olacak işler değil. Ama Türkiye burası oluyor işte böyle. Ve işte bahistir, şudur budur. Yani olacak işler değil bunlar. Ondan sonra da futbol diye bir şey kalmıyor ortada. Bir Gün Gazetesi, gençler adeta modern köle diyor. 15-19 yaş aralığının %40'ı kayıt dışı işlerde. Evet. Çocuklar sokakta korumasız diyor.
Sermaye için ucuz emek cennetine dönüştüren ülkede 15-30 yaş aralığında 1,6 milyon genç istihdamda yer alıyor. Bunların %40'ı kayıt dışı çalıştırılıyor. Evrensel, Erol'u öldürenleri 6 ayda saldılar diyor. İşçi Erol Eyrek, 10 yıldır verilmeyen tazminat hakkını istemek için gittiği Çalık Holding önünde sivil ve resmi korumalar ve polisler tarafından dövülerek öldürüldü. Dava cinayetten değil, kusurlu ölüme sebebiyet vermekten açıldı ve sadece 6 ayda sonuçlandırıldı. Erol Eyrek'in öldüğü olayda yer alan kişilere verilen düşük cezalar ertelendi. Hepsi tahliye edildi ve cezaevinde tek bir sanık kalmadı. Davada İliç'teki maden katliamında da sorumlu bulunan Çalık Holding'in adı bile geçmedi. Rezalete bakın. Şu rezalete bakın yani gerçekten olacak bir iş değil. Sanayi üretimi yükseldi, ücretler düştü diyor. Evet. Evrensele de geçelim. Milli Gazete, Kıbrıs'ta kin, Türkiye'de ayin diyor. Evet. Kumarın yasalı yasa dışısı olmaz. Kumarın her türlüsü beladır diyor. Kıbrıs'ta kin, Türkiye'de ayin demiş. Her fırsatta diyor Türklere olan kinlerini sözü devam ettiriyorlar. Evet.
Sudan'da binlerce ceset yakıldı diyor. Karar Gazetesi soykırım karartması diyor. Sivillere yönelik kitlesel katliamın aralıksız devam ettiği Sudan'da ayrılıkçı milisler bir yandan da soykırımın izini silmenin peşinde. Sudan Doktorlar Ağı, Körfez destekli HDK'yı sokaklardan topladığı cesetleri yakmakla ve toplu mezarlara gömmekle suçladı. Dünyanın sessiz kaldığı vahşetten kaçan binlerce masum ise yolda açlık ve susuzluktan öldü. Korkunç bir olay. Dilovası ile ilgili görevden alma var, istifa yok diyor. Bakan ve bürokratların istifa etmemesine tepki yağdı diyor. Evet, bakanın istifa etmesi gerektiğini söyledik, hep söylüyoruz. Devam ediyoruz. Aydınlık Gazetesi'ne geçelim. Türk Ortodokslardan Papa'nın Türkiye'ye gelişine tepki varmış. Bu ayin dini değil siyasi demişler. Papa 14. Leo Türkiye'ye geliyormuş. 28 Şubat davasında kararın gerekçesi delil sahte de olsa ceza veririz demiş. Evet. Yeni Asya Gazetesi'ne bakalım. AKP Devlet Partisi'ne dönüştü diyor. Cumhurbaşkanlığı sistemi dönüştürdü demiş. Siyasal İslam geleneğinden geliyor. Evet, Bekir Ağırdır'ın eleştirileri var. Dindar nesilde yetiştireceğiz dediler. Uyuşturucu bağımlısı nesil yetişti diyor.
İsrail 5000 çocuğu sakat bıraktı diyor maalesef. Gazze'de kış çetin geçecek. Allah yardımcıları olsun. Gerçekten çok felaket bir durum. Peki yerel gazetelere geçelim biraz da. Kocaelispor'a eski hakemden destek diyor. Okul müdürü otizmli öğrenciyi merdivenden etti diyor. Üzün. Altın fiyatları yükselişte diyor. Akaryakıt fiyatlarında son. Kocaeli'nde yaşamak zor, ölmek ise çok kolay demiş. Kim demiş? Fatma Kaplan. Bakanlık maalesef Kandıra'da çöp tesisi için olumlu kararı vermiş. Çok yanlış bir karar. Mutlaka mahkemeye gidilecek. O yüzden buna başlayabilecekler mi?
Evet, sabah sabah olumsuz bir haber aldık. Üzücü bir haber. Çok uğraşmıştık. Kandıra köylüleriyle beraber eylemler yapmıştık ve maalesef gelinen noktada Kandıra'da çöp tesisi ÇED raporu olumlu neticelenmiş. Mutlaka mahkemeye gidilecek. Bakalım son durum ne olacak? Bugün bu durumu takip edeceğiz. Evet. Son bir gazeteye bakarak programımızı bitirelim. Evet. Ses Kocaeli Gazetesi'nde de çok yeni bir haber yok gibi. Engelsiz Ebeveyn Akademisi'nde ilk eğitim başlamış. Bu önemli. İzmit Belediyesi yapıyormuş etkinliği. Güzel. Ellerine sağlık. Güzel bir şey yapmışlar. Bunu İzmit'te takip etmeliyiz. Baran Bey kardeşimiz bu konuda takibini yapsın derim. Evet, bugünlük de bu kadar. Herkese güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın. Bu arada bir iki yorum var. Texas HBQ 5Q Ömer Faruk Hocam emeklerinize sağlık, Allah razı olsun. Teşekkürler demiş. Resul Doğan Silav Rezberes Gergerlioğlu Destu ile TSAB demiş. Sağ olun, teşekkürler.
Evet. Sağ olun. Teşekkür ediyor. Eline sağlık diyor. Diline sağlık diyor. Erbil'den selamlar. Bugün Irak seçimleri var diyor. Irak seçimlerini takip edelim. Teacher 150. Klim Meyer de işaret göstermiş. Biz de ona el sallayalım. Herkese güzel bir gün diliyoruz.